Arkadaşlar merhabalar, Fatibo Akvaryum'a hoş geldiniz. on yedi Ekim, on yedi Eylül. Doğru mu? on yedi Eylül Çarşamba sabah, şu an dokuz buçuk on civarındayız. Sabah işlerimizi hallettik. Dün akşam balıklar gelmişti. Gece geç geldi, o yüzden videoya çekememiştim. Şimdi size yeni türlerimizi göstereceğim. Birçok farklı tür var. Okçu balıklar, işte kobra yılan başlar, Senegal bişirleri, ciklet çeşitleri, silver sharklar. Bayağı bir çeşit geldi. Yeni türleri size tek tek göstereceğim. Setlerimiz tamamlandı. Yani bir yandan dolduruyoruz, bir yandan boşalıyor. O yüzden tam bir doluluğa ulaşamadık. Tabii ki biraz maddiyatla da alakalı setlere bayağı para harcadık. Şimdi biraz para toparlandığı zaman setler ağzına kadar silme dolu olacak. Şimdi videomuza geçiyorum. Biraz yine uzunca videolar çekeceğiz muhtemelen. Çünkü sıradan hepsini gösterdiğim zaman yarım saati buluyor ortalaması. Kendinize iyi bakın. Videoyu izlemeye devam ediyoruz. Gönderimler için açıklama kısmında iletişim kanallarımız var. Özellikle Instagram'dan yazarsanız daha da iyi olur. Şimdi kamerayı alıyorum ve balıklara başlıyoruz. Evet arkadaşlar, kapı arkasından başladık. Bakın hayaletlerimiz geldi. Hayaletler son derece güzel formlular. Şöyle azıcık yem atalım onlara. Bakalım yeme gelecekler mi? Dün akşam geldiler. Henüz alışma sürecindeler. Evet. Yeme çıkmaya başladılar bakın. Hayaletler gerçekten çok güzel balıklar ama kendini göstermesi için biraz adaptasyon sürecine ihtiyacı var. Yani hemen ön cama gelmiyorlar. Biraz saklanma eğiliminde oluyorlar. Ama sonrasında gerçekten güzelleşiyorlar. Burada Blue Ramirez'ler, geçen haftaki olanlar bitmişti. Blue'lar. Bakın bir boy küçüğü ve daha ucuzları geldi diyelim. Tabii ki bunlar küçük. Biraz daha gelişmeleri lazım. Normal Ramirez'lerimiz. Yeni gelenlerde altın balon Ramirez'ler geldi arkadaşlar. Bakın altın balon Ramirez'ler. Burada mavi prensesler var. Bayağı bir ciklet geldi. Küçük ciklet yavrularımız var burada. Bunlar da bitmek üzere. Bir on on beş tane mi kalmış? Kaç kalmış? Aşağı yukarı bir on on beş tane var. İmparator griler. Burada karışık Malawi cikletler. Bunlar vardı. Önceki olanları biraz hızlı hızlı geçiyorum. Mevcut yeni gelenlere daha rahat vakit ayırmak için. Kafalı Yunus yavrular var. altı yedi santimler. Şöyle Fahaka Puffer. Balon balığımız. Kendini şişiriyordu arkadaşlar ama şişirmek için tabii ele almak lazım. Kepçeyle. Ele derken tabii ki kepçeyle. Tayland buzlarımız bir üç dört tane kaldılar. Onları da şöyle gösterelim.
Burada aksolot su semenderlerimizden bir tane beyaz, iki tane de siyahımız kaldı. Bakın buzlara da yem attım. Bir yandan şimdi yeme çıkacaklardır. Onu bekliyorum. Evet. Bunlar yem yediği zaman yani gözle içindeki yedikleri yeme kadar gözüküyor. Farklı bir tür ama görülmeye değer, gerçekten hoş bir yapıları var. Dayanıklılık olarak da ben beğeniyorum. Öyle bir sıkıntıya sokacak bir tür değil. Hani genelde böyle şeffaf balıklardan biraz korkuluyor, acaba hassas mıdır gibisinden. Ama bunlarda öyle bir sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Aksolotlar da yemlere indiler. Yeni gelenlerden Archer'lar, okçular. Bakın hemen geliyor. Bu aşağı eğilmişken bir tane papağan, bir tane de melek var. Bunları bir abimiz getirdi. İkisi birbirine adapte olmuş. Nasıl olmuş, nasıl etmiş? Gerçekten enteresan ama birlikte de yaşıyorlar. Hiçbir zarar vermiyorlar. <clears throat> Böyle mavi guramilerimiz. Hemen yan tarafa geçtim. Koncikuslar. Yine yılanımsı balık isteyenlere. Renkli green terörler. Yukarıdakiler bitti sayılır arkadaşlar. Bunları da yukarı alacağım. Mavi, yeşil ve kırmızı renkliler var. Üç rengimiz var. Tabi bunlar altta kalınca ilk başta diğer taraftakiler satıldı. Şimdi onları da göstereceğim. O tarafta pek bir şey kalmadı. Bakın yerli vatozlarımız çok miktarda geldim. Bol miktarda buralar komple vatoz dolu. Lepistes çeşitlerini paylaşmıştık arkadaşlar. Şöyle sıradan önce lepistesleri göstereyim, sonra diğer türleri de geçelim. Kobra lepistesler. Geçen hafta yine bin beş yüz tane lepistesimiz gelmişti onlardan. Red Blondlar. Yine tamamı dolu arkadaşlar. Hamile balıklar hep. Snow White beyazlar. Tabii ki şimdi bu akvaryumlar büyük. Sanki az varmış gibi gözüküyor ama bunlar hep yüz elli yüz elli ya da yüz yirmi beş yüz yirmi beş gelen gruplar. Tabii ki azalan setler var. Golden Red'ler. Bakın dişilerin hepsi tamamı dolu arkadaşlar. Buraya geçtim. Blue Neonlar. Blue Neon lepistesler. Buradan sıradan ne çıktı? Küçük transgenetiklerimiz. Küçük dediğim orta boylar. Çok da aşırı küçük sayılmaz. Normal yani.
Hemen yana geçtik. Yellow sarı lepistesler. Yellow her zaman ilk biten gruplardan oluyor. Renk form yapısı gereği. Karışık kobralar mesela geçen hafta çok yavaş gitmişti. Bu hafta yine ilk bitenler arasına girer. Tabii ki şu an biten dediğim en az her bölmede yetmiş seksen yüz arası balık vardır arkadaşlar. Lepistesler, half bilekler yine çok güzel formları. Lepisteslerin tamamında elli lira arkadaşlar tane fiyatları. Bir dişi bir erkek olarak satışta bunlar. Şöyle sunset sarı kırmızılılar. Genelde Galatasaraylıların tercihi diyelim. Ama renkleri gerçekten çok hoş. Moliler. Böyle iri boy molilerimiz var. Karışık renk. Burada sarı prenseslerin devamı. Ön taraftakilerin. Burada ne varmış? Santa Claus'lar var. Yine lepisteslerden devam ediyoruz. Önce bir lepistesleri bitirelim. Ondan sonra diğer türleri de geçelim. Şöyle platilerimiz. Yine platiler de gerçekten büyük, güzeller. Melek üç boyumuz var arkadaşlar. Şunlar en küçüklerim. Şu boylar. Şöyle bir büyükleri var. Bir de daha büyükleri var. Şöyle bunları da gösterelim. Flower box, flower horn'la papağan ciklet kırmaları. Gelin bakayım, gelin. Saklandılar. Bunlar arkadaşlar flower horn kırması. Evet arkadaşlar, şimdi bu tarafın lepisteslerini bitirdik. Tabi video çok bölünüyor. Gündüz saatleri, o yüzden video çekmek biraz zor. Bakın şöyle bir tane dev timsah balığımız var. Alligatör timsah balığı. Tam elli santim, yani akşamları yatıyor. Şu akvaryumun altı tam elli santim geliyor. Dümdüz kalıyor arkadaşlar. Bakın şöyle etçillerden isteyen varsa gerçekten bayağı da agresif bir balık. Bilginiz olsun, onu da gösterelim. Buradan devam edelim. Üst katlara da balık atmaya başladık artık. Şöyle silver sharklar geldim. Kristal köpek balığı diye geçer. Otçuldur ama küçük balıkları genelde yiyorlar. Şöyle cikletler bu hafta güzel. beş altı santim ortalama boyutlar. Renkli ithal seri. Bunlar ahliler. Tabi balıklar dün akşam geldi daha. Biraz streslerini atıp rahatlayınca asıl renklerine ulaşacaklar. Şeker pembeler. Şu anda da bence gayet güzel bu arada renklerim. Böyle tür tür ayrı koyduk. Şeker pembeler. Bir yan taraf Venüstüsler.
Gayet güzel, sağlıklı balıklar. Mavi imparatorlar. Bakın içinde renklerini almaya başlayanlar var. Kadangolar. Kadangolar da renkler efsane. Bunların kıpkırmızı oluyor vücutlar. Kafalar mavi oluyor. Çok güzel bir tür. Demasoniler var. Demasoniler biraz küçük boy arkadaşlar. Ya tabii ki fiyatları da ona göre. Ama küçük boylarını alıp büyütmek lazım bunları. Blue akaralar geldi. Bunlar daha streslerini atamadılar. Arkada saklanıyorlar. Şuradan devam edelim. İki tane flower horn'umuz geldi. Bakın bu bir numara olsun. Bu da iki numara olsun. Gerçekten kafa yapıları, renk yapıları muazzam. Şu birazcık saklanıyor. Diğeri daha cana yakın, daha öne geliyor. Şimdi burada ne var? Gökkuşağı gobiler var. Bunlar saklanıyorlar şu an. Daha alışamadılar. Bunlar alıştıkça tekrardan videolarını çekeceğim. Arkası dolu gobiler. Yine de türü bilenler için yani elimizde mevcut olduğunu göstermiş olalım. Burada cüce zarganalar var. Bakın gerçekten bunlar farklı olarak görünce hemen ekledim listeye. Cüce zarganalar bol miktarda var. Şöyle yukarılarda da var. Zaten genelde orta üst balığıdır. Çok aşağılara da inmemesi lazım. İnmez yani. Burada gökkuşağı yılanbaşlar var. Bu çanlalardan. Tabii şu an küçük boylar. Hemen yan tarafa geçtik. Senegal bişirleri var. Bunlara daha yemleme bile yapmadık arkadaşlar. Dün akşam geldikleri için. Bugün kamera niyeyse netlemekte zorlaşıyor. Sabah saati diye kamera da ayılamadı. Şöyle kırmızı kerevitler. Yine kerevitlerimiz de bol miktarda geldi. Denisoniler bir tık daha küçük boyları vardı. Şöyle biraz daha büyüklerini görünce onlardan da ekledim. Tabii ki daha renklerini almış durumda değiller. Bu arada kombimizi de açtık. Şu an içerisi kaçla açıkmış? elli beşle açık. Şu an içerisi bayağı bir ısınmaya başladı. Terde basıyor yavaş yavaş. Şimdi o tarafları bitirdik. Geçtik bu tarafa. Çin ejderlerimiz vardı. Onları tekrar gösterelim.
Bu hafta biraz temizlik grupları, yani koridor az çöpçü gruplarından fazla var. Yeşil tül kuyruklanıyor zebralar geldi. Şöyle albino pengasuslarımız geldi. Hemen bir yan tarafına normal pengasusları koyduk. Bunlar küçük boylar arkadaşlar. Ortalama üç dört santimler. Albinolar bir tık daha gelişmiş durumda. Ama hızlı büyüyen türler zaten. Muhtemelen kısa zamanda boylanacaktırlar. Şöyle ışıklı tetralarımız geldi. Kuhliler. Özellikle yeni gelenleri göstermeye çalışıyorum. Kuhliler yeni geldi. Şöyle similis çöpçüler geldi. Bunların isimlerle Google'dan renklerine de tam renklerine bakabilirsiniz. Tabii ki şu an balıklar yeni gelmenin stresiyle asıl renklerini sergileyemiyorlar. Galaxy Rasboralar. Bakın şu an kamerada ne kadar e, kötü <laughs> gözükseler de Galaxy'yi bilenler biliyor, çok güzel bir türdür. Efsane renkleri oluyor. Kıpkırmızı oluyorlar. Burada büyük boy Starby çöpçüler geldim. Starby'ları gösterdik. Neler geldi neler. Alt kata mı inelim? Şurada ne vardı? Bakın Denisoni küçük dediklerim bunlar. Diğerleri bunlardan daha büyük. Burada cüce kerevitler geldi. Bunlar genelde karidesleri yiyor ama arkadaşlar karidesleri de birçok arkadaşımız birlikte besliyor. Yani karideslerin büyüklerine çok bir şey yapmasalar da yavrularını yiyorlar. Ama bunlar da yine altta böyle temizlik ekibi gibi güzel bir görsel sağlıyor. Tercih edilebilir. Transgenetik renkler gelmişti, onları göstermiştik. Safran ve liferalar satıldı. Platilerimiz var. İri boylar. Burada üç altı tane tül kuyruk platimiz var. Bunlar kaç dişi kaç erkek diye bakıyorum. Sanırım üçe üç gibi kalmışlar. Burada koyu tuxedo lepistesler var. Bunlar İtallerden. Koyu tuxedolar. Hemen bu tarafta cüce vatozlarımız geldi. Yani cüce vatozlar küçük arkadaşlar. Formları güzel ama küçükler. Yani ithalattan maalesef böyle biraz küçük geliyor balıklar, özellikle bu dönemler. Şöyle iri boy molilerimiz var.
Bunlardan da çok kalmamış. Evet, indik alt kata. Yosun yiyici sayelerimiz geldi. Sayeler güzel, fena değil. Yani yetmiş beş lira fiyatları var. yetmiş beş liraya göre güzel. iki buçuk santim civarındalar. iki buçuk üç yazıyordu zaten listesi de. Buenos'lerden üç altı tane var elimizde. Buenos Aires Tetra. Bunlar yeni gelenler değil. Yeni gelenler zaten daha kalabalık gruplar. Rossi Tetralarımız var. Şöyle Ember Tetralar. Bakır tetralar artık iyice renklerini aldılar. Güzelleşmeye başladılar. Makrokantalarımızı göstermiştik geçen haftaki videomuzda. Ters yüzen çöpçüler. Şimdi burada temizlik grubunda yeni gelenleri tek tek göstereceğim. Danio zebralarımız geldi. Arkadaşlar burada şimdi konuşan vatozlar var. Şu pipoyu biraz kaldırmamız lazım. Aşağısı dolu. Konuşan vatozlar. Chocolate Doradit diye de geçer. Aynı türün beneklisi siyah beyaz olanları hemen bu tarafta. Burada hava üflemesi yok bu arada. Niye yok? Sanırım demin o diğer pipoyu kaldırınca gittim. Bakın bunlar da şöyle benekli konuşan vatoz diye geçiyor. Burayı da bıraktık. Yanında bir iki tane frenatusumuz var. Şöyle elma salyangozlarımız geldi yeni. Orta boy elma salyangozlar. Şöyle rabbit snail tavşan salyangoz. Ben yaklaşınca kendini geri çekti hemen. Ve Pakistan loaçlar var. Pakistan Botia diye de geçer. Orada var. Sanırım şunun altında da var birkaç tane. Burada katil salyangozlar. Helenalar yani bol miktarda mevcut bunlardan. Vantuzlu çöpçü, sarı siyahlar ve normalleri. Bunlar Caya diyen de oluyor. Ben vantuzlu çöpçü yazdığı için vantuzlu çöpçü diyorum direkt. Orange Venezuela çöpçüler geldi arkadaşlar. Portakal rengi böyle turuncuya dönük. Hemen de kaçtılar. Bunlardan var. Kelebek vatozlardan geldim. Kelebekler yine iri boy. Bol miktarda mevcut elimizde. Normal çöpçüler albino, komando. Bu hafta panda yok. Panda kara borsa. Panda çöpçü bulmak zor.
Bunlar var. Onun haricinde yeni gelen ne var diye bakıyorum. Bitkilerin kalanları göstereyim. Çok fazla bitkimiz kalmadı. Yine cuma günü gelecek. Şöyle buradan ekran görüntüsü alıp sizler de ulaşabilirsiniz. İki tane alana bir tane hediyemiz var. Yani saksı halinde yüz liraya gelmiş oluyor. Bunların Instagram'da güncel videoları da mevcut. Geldikçe devamlı paylaşım yapıyoruz bunlarla ilgili de. Şurada leopar vatozlar, bakın gerçekten renkleri güzelleşti. Neon grupları var. Ha, şu similisleri gösterdik. Herhalde bu kadar arkadaşlar. Ha, green terörleri gösterecektim. Bakın yukarıda olanları. Yukarıda çok fazla kalmadı. Birden kalkınca da gözüm karardı. Renkliler. Burada mücevherler. Mücevherler de rengini aldı. Bayağı da azaldı. Kaç tane kalmış? Şöyle bakayım. üç, altı, sekiz tane falan var. Şöyle astronotlarımız. Portakal astronotlar. Albinolar. Burada da albinonun bir boy küçükleri var. Durumlar genel olarak böyle arkadaşlar. Altta da koilerimiz var. Yine koiler geçen haftakiler. Oranın ledi patladığı için şu an çok fazla gözükmüyor. Oraya eğilmeyeceğim şu an o yüzden. Oranın ledini tamir edelim. Ondan sonra tekrardan sizlere göstermeye çalışacağım. Zaten imparator tetralar, kırmızı gözler, siyah neonlar, bunları göstermedim. Şöyle siyah aymoller var. Bunlar çok güzel gerçekten. Yukarıda diskuslar var bu arada. Diskusları YouTube'da gösterdik mi hiç bilmiyorum. Şöyle iri boy güzel diskuslarımız var. Bunlar da bayağı azaldı. Durumlar böyle arkadaşlar. Sizler de bize mesaj atarak ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmazsanız seviniriz. Hoşça kalın.